Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü. Yolsuzluk kamu görevinin, bir diğer ifadeyle de kamu kaynaklarının özel çıkarlar için kullanılmasıdır. Ve yolsuzluk sonuçta bütün insanların hak ve özgürlüklerinin ihlal edilmesidir. Demokrasimizin kurumlaşması, insan hak ve özgürlüklerinin derinleşmesi için yolsuzluğun önlenmesi toplumsal bir görev olarak önümüzde durmaktadır. Bugün yolsuzluk konusunda mücadele etmekle kendini görevli kılmış olan Uluslararası Şeffaflık Derneği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi parti gruplarını ziyaret kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi grubunda ziyaret etti. Yolsuzluğa Karşı Deklarasyon adı verdikleri bir metni tüm milletvekillerinin imzasını açılmak üzere biz teslim aldık. Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü'nde Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin Yolsuzluğa Karşı Deklarasyon metnini Cumhuriyet Halk Partisi grubunun imzalayacağını bilginize sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Hamzaçebi.